Halil, Halil, Halil. Beni yok sayabilirsin ama ben buradayım. Ne olursa olsun buradayım. Ne düşünürsen düşün, ben artık bir oğlum olduğunun bilincindeyim. Bir tek şey istiyorum senden. Hayatını tehlikeye atma. Görünmez olurum. İstersen yok olurum. Ama sakın hayatını tehlikeye atma. Bir tek bunu istiyorum senden.
Yatmıyor musun?
Sen yat canım, ben biraz daha oturacağım.
Peki. İyi geceler.
Olarak hazırla bilgin. Sizin burada getirdiğiniz diğer dosyayla birlikte onu da şey yaparız. Tamam. Teşekkür ederim. Bizden bir şey yok. Ha, bu arada diğer yazı nerede? Bu özür dilerim, buradaymış. Teşekkür ederim. Şimdi burada İsterseniz de diğer belgeler arasında bağlayacaktır.
İç şunu canım.
Tamam. Mütalasını ben yaparım. Yalnız herhangi bir şey olduğuysa karşı da yapırsa onu
Kendini avukat da bulmuş rezil. Bunca cinayeti, pisliği nasıl savunacaklar? Ayıp yani.
Ondan sonra çıkış noktası
Ne olursa olsun suçlunun da avukat olması şart. Cumhur atamıştır ona avukatı.
Ne muk?
Mahkeme işte, mahkeme.
Heh, bu da geldi.
Tutukluyu getirin.
Allah'ın belası.
Bakma buraya, bakma ha.
Halil Bey lütfen.
Evet, sessiz.
Lütfen sakin olun.
Puh, aşağılık köpek.
Yavaş.
Bana bak, bana bak.
Bakıyorum zaten.
Ulan şerefsiz.
Kendinize hakim olun lütfen.
Seni
sakin olun Halil Bey.
Sessiz, sessiz. Bakın burası bir mahkeme salonu.
Pardon.
Bir mahkeme salonunda nasıl durulması gerektiğini bilmiyorsanız çıkarırım hepinizi dışarı. Bırakın işimizi yapalım. Biz ne yapacağımızı biliyoruz.
Başını kuma gömerek bizden kurtulacağını mı zannettin?
Çekil şuradan.
İsmet abiye çok büyük ayıp ettin. Unutmadık.
Bırak beni, bırak.
Seni aradık durduk ama Almanya'ya gitmişsin.
Bırak beni Macit. Allah aşkına bak. Ben evlendim. Ne olur rahat bırakın beni.
İsmet abi niye gammazladın kız? Adam hala içeride.
Ya ne olur mecbur kaldım lütfen.
Dur öyle. Hemen kaçmak yok. Konuşacağız. Eski günleri bir yad edeceğiz önce. İyisiyle kötüsüyle.
Çabuk. Çabuk yürü.
Nereye kadar kaçacaksın ki?
Hepsi nereye gitti?
İşleri vardı.
Sen niye bu kadar çok dua ediyorsun bugün?
Bugün öyle.
Niye?
İşleri sular seller gibi olsun. Bitsin de bir an önce gelsinler diye.